Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. A101'in 30 Ekim 2025 kataloğu çıktı arkadaşlar. Resmi katalogdan erken çekimleri izlemek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlk erken çekim bizde arkadaşlar. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bu hafta yani 30 Ekim'de A101'e şahane yepyeni ürünler gelecek. Resmi katalogdan ürünleri sizler için derledik, göstereceğiz. İlk biz çekiyoruz. O zaman bir önce videomuza geçelim. Bakalım A101'e neler gelecekmiş, neler. Destekleriniz bizler için çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Beğenerek, yorum yaparak, abone olarak bizlere destek olursanız çok memnun oluruz, çok mutlu oluruz. O zaman bir önce videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler.
Altılı bardak su bardağı geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Luzia'ymış şeyi. Ama gerçekten Paşabahçe'nin bir ürünü.
139 TL bu.
Bir bakalım bakayım nasılmış bu.
Dediğimiz gibi gelecek haftanın ürünlerinden altılı.
Şöyle modeline bakalım. Büyüklüğüne bakalım. Büyüklüğü de 350 cc.
Şöyle göstereyim size.
Ölçekleri.
Hani o şeyi getirsene kabını. Şöyle yan yana tutalım ikisini. Şöyle gösterelim.
Şöyle bak. Şöyle Paşabahçe'nin güzel bir ürünü.
Aa pardon, dur dur. Gelecek olan bu değilmiş. Dur sen bunu koy. Bunu biz çektik arkadaşlar. Şimdi silmeyeceğim bunu ama şuradan devam edelim. Bu. Gelecek olan ürün bu. 139 lira.
Tamam, ona bakalım.
Küçük boyu. Şimdi CC'sinden anladım. Fiyatından da anladım.
Aynen.
Hatta indirime gelip geliyor. 150 liraymış, 139'a gelecek ama.
He, bunlar. Bu model.
Evet.
Tamam.
Düşürmüşler yani fiyatını.
Onu da göstermiş. Şunu da göstermiş olalım.
Bu 300 cc. Asıl gelecek olan bu.
300 cc. Bu. Model bu zaten. Şöyle gösterelim. Bunun adı zaten bak burada farklı.
Aynı. Bir dakika, o değil.
Ha?
Şu. Şu. Luzia bu. Bu.
Ha, alttaki.
Ay ben üstündekinin altındakinin aynısı sandım.
Aynı değilmiş.
Değilmiş. Şu, tamam, ben şuradan göstereyim mi?
Ben
Tamam. Dur, dur, kamera açık zaten. Her şeyi de görüyorsunuz arkadaşlar. Model bu. Gerçek olan.
tamam.
Şimdi bak çok böyle dolambaçlı gibi oldu ama asıl gelecek olan bu.
Şey üst üste koymuşlar.
Evet, ben de dikkat etmedim.
Ha, arkadaşlar böyle üst üste koymuşlar.
Kusura bakmayın.
Markalar değişmiş, kusura bakmayın. Şimdi doğrusu bu da Paşabahçe'nin Allegra'nın Allegra marka kahve yanı su bardağı gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bak bak şöyle pırıl pırıl. Bizim de vardı bundan, biliyor musun? Ne oldu bilmiyorum evde.
Var var. Evet. Ama büyüğü vardı sanki. Bu küçüklerinden var mıydı? Küçüklerinden de mi vardı?
Bundan da vardı.
Tamam.
Dolap.
Fiyatını söyleyeyim mi?
140 179 lira.
179.
Vardı bunlardan. Ama güzel şeyi, kalitesi, camı falan.
Dolapta bir yerdedir. Bunlar da arkadaşlar gelecek haftanın ürünlerinden. Biz bunları erkenden bulduk. Bizim A101'e gelmiş. Yağlık set. İkili.
125 lira.
Hı.
Şuraya koyalım mı? Açalım mı şurada?
Aha, açalım bakalım.
Burada güzelce açalım.
Ahşap şeyliymiş.
700 bir tane, dur dikkatli aç. Bir tanesinin şeyi 720 mililitreymiş.
Tamam. Şöyle bak. Bunun şeyi şey olmuş.
Ha, bunun şeyini kırmışlar. Başka bir bulalım mı? Orada bir başka da var.
Aha, başka var. Tamam.
Şimdi başka bir tane aldık. Onu gösterelim size.
Hı hı, o tepesi kırıkmış.
Şurası kırıktı.
Onu göstermeyelim dedik.
Hazır bunları bulmuşken.
Şunları da.
Tutabilecek misin? Ben tutamam ama ben.
Sen orayı tut. Ama dur bir yere koyalım.
Oraya koy. Niye orada elinde tutuyorsun ki? Çünkü denge dağılacak.
Ha, şöyle dursun ha.
Böyle olsun.
Evet. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Şu arkadakini alalım. Bunu nereden getirmişler anlamadım.
Bilmiyorum.
Şöyle göstereyim.
Yepyeni pırıl pırıl. Şöyle Jumbo'nun sprey yağlığı da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden 100 milimmiş. Şuna bir bakalım mı? 60 lira değil mi fiyatı?
60 TL. Hı hı.
Onu da söyleyeyim de unutmadan fiyatını.
Tamam. Çıkmıyor mu ya? Yapışmış sanki.
Çıkar çıkar.
Dur dur, şurası takılmış.
Şuraya kapağı açmamışım düzgün ondan.
Tamam. Şöyle göstereyim.
Hı.
Çok güzel bir bronz gold değil bu. Bronz şeyi var şurası.
Bunu kullanan var mı arkadaşlar? Bunlar sağlık iyi mi yani? Bence iyi gibi.
Şöyle. Daha az yağ kullanımını destekliyor diye biliyorum.
Aynen aynen.
Hani şöyle az az çıkıyor ya içinden.
Daha az yağ kullanırsın.
Evet. Hani mesela şey böyle döktüğünde pat diye gidiyor ya.
Aynen aynen. Ayarsız oluyor.
Onu önlemek için. Aha.
Bunlar eminim ki bunları da kullanan vardır. Yorumlara bekliyoruz. Bak şöyle, bu da gelecek haftanın ürünlerinden manuel doğrayıcı arkadaşlar. Fiyatı 200 liraymış. Buna da bir bakalım mı?
Yeni gelecek ürünlerden.
Şu markası da şöyle.
Hı hı. Magis.
Magis. Bak güzelmiş ama ha bu da. Şuna da bir bakalım. Şöyle de ben size 3 bıçaklı arkadaşlar.
Kaç bıçak? 3 bıçak mı?
Güzel mi bu acaba? Güzel kesiyor mu ürünleri? Çok güzelmiş. Görüntüsü güzel.
Güzel.
Buzdolabı organizerleri de gelecek. Gelecek haftanın ürünlerinden fiyatı 30 TL. Bak şöyle güzel bir ürün. Bunu da bulmuşken gösterelim size.
Şöyle göstereyim.
Paylaşalım. Bu da gelecek. Nerede erkenden bulduk. Şöyle
İkisinin fiyatı 179 TL.
179 TL fiyat.
Hı hı. Şöyle şu tarafa tutalım.
Al. Hı hı.
Gel.
Şöyle.
Mililitreleri falan yazıyor mu?
İşte ona bakıyordum ben de. Şimdi söyleriz.
Ha tamam, dur bakayım kutusuna bakalım.
Kutusunda yazar ama.
Dur şurada yazıyor.
Kaç?
795 cc. 1 litreye yakın yani.
1 litreye yakın ama güzel kavanozlar.
Hı hı, bunu da çok güzel halılar var. Bunlar A101'e gelmiş yeni ama bunların fiyatını bulamadık.
Şöyle bir gösterelim. Benim çok hoşuma gitti şu.
Bu yolluk uzun.
Mesela mutfağı olur, balkonunuz olur, banyoyu olur.
Dur bakayım adım adı var mı diye baktım da.
Adı yok ama kilim gibi.
Yok. Evet.
Kilim mi, halı mı? Halı.
Yani aynen halı.
Bak şu var, şunu da göster.
Bunun adı var en azından.
Bunun adı var. Adını söyle. Aynıdır.
Şöyle. Elsim Home %100'müş. Jüt site yazıyor adı da.
Bunun var mı fiyatı?
Hayır yok, sadece etiketi var.
Bak bir de şöyle büyük var. Bu da çok güzel. Bak bunlar yeni gelmiş A101'e.
Vallahi çok güzel bunlar.
Çok güzel halılar.
Bak bak.
Mesela takım yapabilirsiniz şöyle. Arkadaşlar az önce gösterdiğimiz halıların fiyatını bulduk. Bak şurada 899 lira.
Bu büyük olanı 120'ye 180.
Evet, ölçüleri de öyle.
Şu, şunu gösterelim.
Şu yuvarlağı gösterelim.
%100 olan, yuvarlak olan.
439 lira. Bunların fiyatlarını da bulduk.
Bir de küçük olan vardı.
Şöyle. Bir de şöyle küçük olan var. Bunun 80'e 150'ymiş ölçüsü. Bu da 500 TL.
Fiyatlarını bulmamız da çok iyi oldu.
İyi oldu, güzel oldu bu. Bak şöyle arkadaşlar, Tantitoni'nin 7 parça standlı silikon servis seti gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatını söyleyelim. 500 TL fiyatı var. Bir de bir bakalım nasılmış. Hep birlikte bir görelim.
Bak şöyle bir rengi daha var, böyle gri gibi. Bunlar yeni.
Şöyle.
Tutayım onu. Tut. Tamam.
Şuraya gerek yok. Şöyle koyarım. Şöyle bir yerde gösterebilsem.
Dur gel. Şuraya koyayım. Sığarsa.
Tamam, tamam. Bak şöyle. Şurada neler neler var. Baksana kaç parça.
Oh vallahi bu ne?
Burada bir şey daha var. Bu nedir bilmiyorum.
O içindeki sopası, onu asıyorsun.
Ha tamam.
Standı.
Standı ha.
Evet. Bu standı da var.
Tamam.
Şöyle göstereyim size.
Şöyle üçer üçer göstersem. Ha şöyle.
Yok, böyle daha güzel.
Bak şöyle göstereyim. Bunun farklı bir rengi de var arkadaşlar. Onları da sizlerle paylaşacağız. Şimdi bunu bir pembiş olanı bir gösterelim.
Bakın bu rengi de var. Buna da bakalım.
Tamam, ona baktık. Şimdi bir de buna bakalım.
Zaten iki rengi gelecek. Öyle görünüyor.
İki renk.
Ben buna gri demiştim de bu gri değilmiş. Beyaz ve griymiş. Krem ve gri.
Beyaz ve gri.
Hı hı.
Ha, krem mi?
Beyaz mı krem mi çok anlayamadım da.
Dur şimdi açınca bakarız görürüz ne olduğunu.
İçinde şöyle standı da var. Onu da gösterelim.
Evet, standı da var. Bunları asıyorsunuz çünkü.
Evet.
Tamam, onu da gösterelim. Ver sen bana onları.
Ah.
Bence bu da çok güzel.
Bu daha güzel bence. Sen ne diyorsun?
Bence de ben bunu daha çok beğendim açıkçası. Sizler hangisini beğendiniz?
İstersen ikisini ben tutayım. Çok elinde oldu.
Yo.
Tamam o zaman.
Şöyle.
Böyle gösterelim.
Şöyle. Çok olduğu için elime sığmıyor.
Evet. Kavramak çok zor.
Elim de küçük olduğu için ellerim şöyle.
Şöyle ha.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. 99 liraymış bunlar da.
Yani gelecek haftanın ürünü.
Gelecek haftanın ürünleri yani. Şahane ürünler.
Bunlar şeymiş, Mika ahşap saplı sosluk diye geçiyor. 6 tane var kutunun içinde.
Şöyle bak.
Yani o 99 lira 6 tanesinin fiyatı.
Ha, 6 tanesi.
Hı hı.
Bayağı iyi. Neredeyse kaça geliyor bakayım. 15'e mi ne geliyor tanesi herhalde.
Aynen, çok iyi bence de.
Onu bir hesaplamak lazım. Bak şöyle bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle kulplu tepsiler yuvarlak. Kaç paraydı?
70.
70 TL.
Bakayım başka deseni var mı?
Var var. Bak şunlar var.
Şöyle yavaş yavaş gösterelim. 1 2 3
Şöyle bir de şöyle var.
Bakayım başka. Heh.
Kırmızı pantolon şöyle.
Bir de şu var.
4 oldu.
4. Bir tane daha var.
5.
5 çeşit gelmiş.
Onu demin gösterdik sanki.
O muydu o?
Sanki oydu. Tam bunların ben bir resimlerini çekeyim.
Şu da var ama.
O da onun aynısı, kırmızı pantolonlu. Şunun aynısı.
Tamam.
Şu elindekinin.
Cam, bunun borosilikat cam manolya kasesi geliyor. Üçlü.
Magnolia.
Heh, magnolia. Söyleyemedim pardon. Bunlar neydi? Kaç paraydı? 100 lira mı?
139.
Ha, 139 lira.
Vallahi güzelmiş bunlar. Şey gibi böyle. İnce cam termosilikat.
Ha işte zaten termosilikat şeyi.
Üçlü.
Üçlü set. Paşabahçe'nin nereden şöyle düzenleyici var. Organizer. Ölçüleri 47, 21, 14 santim. Bu da 149 lira fiyatı söyleyemedim de.
Hı hı.
Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Şöyle alayım mı bir?
Allah çok güzelmiş bu da.
Bir de onun bir çeşidi daha var.
Var mı?
Aşağıda gördüm. O da yeni gelecek ürünlerden.
Ha, şu.
Yok o değil. Dur dur göstereceğim.
Anladım anladım şu.
Evet evet. Şey dolabın içine asmalık.
Şöyle bir tane daha bir organizer gelecek arkadaşlar. Ölçüleri şurada 39.
26 14.
Heh. Fiyatı gene aynı 159 lira. Bu ürünlerden hepsini bulduk.
Bunu şöyle dolabın içine asabiliyorsunuz. Altına raf olarak kullanabilir.
Aynen aynen. Yani dolaba asıyorsunuz. Bizim de var bundan.
Hı hı.
Şuralara bir şeyler dolduruyorsunuz. Şurada resimde görüldüğü gibi.
Ekstra yer şey açılıyor yani. Hı hı.
Kazanıyorsunuz. Evet. Güzel bir ürün. Şunu tut tut.
Tutayım mı şöyle? Aynen bak bunu da sizlerle erkenden bulduk. Paylaşalım şöyle. Güzelmiş ya. Bunun rengi çok güzel.
Çok rengi de güzel. Şöyle dümdüz. Zemini de güzel.
Bir de şöyle ortadan kapaklı açılır. Hı, aynen.
Evet bak şöyle olması da çok güzel. Ortadan açılır. Şöyle.
Kolaylık yani.
Aynen aynen. Bıçak seti de geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. 6 adet bıçak var. Şöyle altında da var. 6 adet yani şöyle üst üste.
Fiyatını bulamadık. Henüz yeni olduğu için.
Rokun yeni olduğu için şu an bunların fiyatları yok. Şöyle yazarız altına ya da söyleriz.
Bulursak altına ekleyelim.
Bak üç renk geliyor. Şahane değil mi?
Çok güzel.
Bunlardan kullanan var mı acaba? Bize bir bilgi verirseniz çok yani güzel mi kesimi falan.
Hı hı.
Kullanışlı bir bıçağa benziyor ama.
Ama markası iyi.
Bak şu cevherin şöyle şuraları ızgara arkadaşlar. Böyle granit tavası da gelecek 20 santim. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden yepyeni ürünler. Bunların fiyatı yok şu an yeni olduğu için. Fiyatını bulunca altına yazarız ya da söyleriz. Bak çok güzel tavalar değil mi? Yumurta pişer.
Aynen. Vallahi her şey pişer bunda.
Her şey olur onda.
Şöyle göstereyim mi?
Böyle burası şeyi gelmiş böyle sütlük he.
Sütlük.
16 santim.
Bunu buldum. Etiketini koymuşlar Allah'tan.
Ha, dur bir Has cevherin.
Yeni ürünlerden bu da bu arada.
Dur bir bakalım nasılmış modeli.
Bak ben bu Has Cevher'in tencerelerini gördüm. Şeylerini gördüm. Sahanlarını, tavalarını gördüm. Ama sütlüğünü hiç görmemiştim. Şimdi o da nasip oldu.
İyi oldu. Evet evet çok güzelmiş.
Yeni bir model falan herhalde. Çünkü ben bunu başka marketlerde hiç görmedim.
Aa, çok güzel ya.
Sütlük diyor ama 16 santim büyük bayağı.
Bu tencere gibi baksana büyük.
Evet evet. Bunda yumurta haşlanır. Her şey yapılır.
Sos yapılır. Her şey yapılır. Çok güzelmiş. Çilecek olan tabakları bulduk. Harika arkadaşlar. Tekli tabaklardan.
Bunun fiyatı 50 TL. Bayıldım şunun şekline, şemaline. Şöyle. Keramik ama bu.
Başka şey var mı? Evet, seramik.
Tamam, seramik pardon. Bir de şunlar var arkadaşlar. Bak bunlar da çok şahane. Bunlar geçen ayda da gelmişti. Geçen aylarda. Bunlar farklı desenli.
Onlar da 30 lira.
Bunlar da 30 lira.
Dur.
Tamam.
Başka bir şey deseni var mı diye bakacağım.
Bakalım var mı?
Var. Bu değil de.
Dur bakalım, altına bakalım.
Şu. O farklı. O farklı.
Bak.
Bak. O da aynıymış ya. Tüh, ben farklı sandım.
Aynı kız.
Hepsi aynı.
Hepsi aynı.
Şu çiçekliler.
Bunlar da aynı.
Onlar da aynı. Tamam.
Bakalım dur şöyle bir bak, hepsi aynı.
Aynı aynı. Hepsi aynı. Şöyle ve şöyle. İki farklı desen var.
Şöyle yuvarlak ve dikdörtgen şeklinde.
Hı hı.
Bayıldım bunlara. Çok güzel. Bak şöyle. Şöyle bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. Şöyle üçlü çerezlik.
Çerezlik.
Bir bakalım buna da nasıl bakacağız?
Ona bakamayız, öyle satılıyor.
Böyle satılıyor.
Bir tane dikdörtgen var şu. Bir dakika, böyle görünüyor. Ne yapalım?
Hı hı. Bir de dik kare şeklinde onlar.
Ha, kare pardon, dikdörtgen ne ya?
Şunlar yuvarlak.
Ha.
Ha. Fiyatları neydi bunların?
150.
150 TL. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden çerezlikler. Şu tabaklar da daha önce gösterdiğimiz gibi onlar da yeni gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın ürünleri arkadaşlar. Bakın güzel. Şöyle gelecek haftanın ürünlerinden matara. Matara da geliyor. 200 lira mı bu?
200.
200 TL. Litresi yazıyor mu aşağıda?
Yazmıyor. Ben olmadığı şeyden bakarım kağıttan.
Bakarız ona. Bayağı büyük bak. 1 litreden fazla bu bence.
Dur. Şöyle.
Çok güzel su kaynatmanın pratik yolu. Şey mi bu?
Kettle.
Kettle. Öyle söyleyelim. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir bakalım mı buna?
900 TL'ymiş fiyatı.
900 TL mi?
Onu aldım. Bu 6.
Şunu al bakayım.
Aldım.
Bunu da kaldırayım şöyle.
Aynı şekilde geri koyacağız. O yüzden sıkıntı yok.
Aynen aynen koyacağız da ben.
Ay biz bunun rengini size göstermek için o kadar yani şey yaptık ki.
Bak bak.
Dur. İstedik.
Kırmızı.
Dur dur. Olmadı mı?
Şöyle bir dakika. Olur olur.
Oturmadı.
Oturur. Heh.
Oturdu. Dur.
Bak şöyle.
Şöyle.
Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Yola. Yola yola getir. Çok güzel.
Şöyle bak.
Böyle göstereyim.
Şöyle bak arkadaşlar, Arda Cam'ın şöyle güzel bir sunum tabağı gelmiş. Yapraklı böyle. 100 lira mı bu?
Hı hı.
100 lira bir fiyatı var. Şeyi ne kadar bunun ölçeği falan yazıyor mu?
Yok, yazmıyor maalesef.
Yazmıyor.
Yazsaydı söyleyecektim.
Şekil böyle bayağı yani küçük değil, büyük bir tabak.
Tamam, onların ben resmini çektim. Şimdi koyabilirsin. Şu bal kavanozlarına bakalım. Bunlar cam ve ben bunlara bayıldım. İlk defa gördüm A101'de.
Aa, çok şahane. 50 TL.
Ne kadar? Evet.
Bal kavanozları. Ay ne kadar güzel bunlar.
İçinde şöyle bal şeyi de var zaten.
Çok şık.
Bir de bunlar cam.
Kırmızısını göster.
Süper. Cam olması daha güzel.
Kırmızısının rengi. Bak şöyle üç tane.
Şu. Şu sarıyla kırmızıyı yap.
Tamam böyle.
Anam ne güzel bunlar. Benim evde olmasa alırdım ha. Çok güzel. Altılı bıçak seti de geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. 6 adet bıçak var. Şöyle altında da var. 6 adet yani şöyle üst üste.
Fiyatını bulamadık. Henüz yeni olduğu için.
Rokun yeni olduğu için şu an bunların fiyatları yok. Şöyle yazarız altına ya da söyleriz.
Bulursak altına ekleyelim.
Bak üç renk geliyor. Şahane değil mi?
Çok güzel.
Bunlardan kullanan var mı acaba? Bize bir bilgi verirseniz. Çok yani güzel mi kesimi falan.
Hı hı.
Kullanışlı bir bıçağa benziyor ama.
Ama markası iyi.
Bak şöyle borosilikat cam.
Espresso fincanları var. Dörtlü. 100 lira.
Tamam. 100 lira dörtlü. Aa, bunları biz arıyorduk. Şöyle streçlemişler bunu. Ay yok, streçli değil.
Yo, direkt içi öyle. Kendisi öyle yani.
Ha, 4 adet. Ben de streçlemişler <laughs> zannettim. Şöyle 4 adet var.
Kendisi öyle.
Fiyatı 100 TL. Şöyle çok güzel termoslar gelmiş.
150 lira.
150 lira. A101'e bak. Anam ne kadar güzel bunlar. Bir de siyahı var. Dur onu da gösterir misin?
Gösterdim. Gösterdim.
Ha. Şöyle ayıcıklı mayıcıklı çok tatlı. Şöyle tepsiler de gelecek arkadaşlar A101'e. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. 60 TL mi?
Evet, 60 TL. Kulplu tepsi diye geçiyor.
Kulplu tepsi diye geçiyor. Bakalım.
Altında şeyleri de var. Dikdörtgen olanları.
Tamam.
Katalogdaki ürün buydu.
Tamam, şunları da gösterelim.
Bir tane zaten. Bir tane rengi var.
Bir tane mi?
Bir tane rengi var.
Tamam. Şöyle. Bu da çıkmıyor zaten, iç içe girmiş.
Dur şöyle göstereyim.
Bak arkadaşlar bunlar da 60 TL.
Bence uygun. Siz ne diyorsunuz? Oradan devam edelim deminki söylediğimiz yerden.
Bence de uygun. Bir de şöyle kaydırmıyor.
Pütürlü.
Öyle bir özelliği var. Yani fincan tabak kaymayacak. Kaydırmaz bir özelliği de var. Şöyle bak elimden hissediyorum. Şöyle Jumbo'nun termosilikat şeyi var.
Ölçü kabı.
Heh, ölçü kabı. Bir bakalım mı buna? Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Pardon.
Şöyle bir bakalım.
150 TL.
150 TL mi? Şöyle bir göster bak kaç tane var içinde.
Şuraya diyecektim de o yer ne kadar uygun değil.
Diz.
Şöyle yapayım o zaman. Dur, burası da değil.
Şöyle ama içindekini çıkartamayacağım herhalde.
Tamam, bir 3 parça toplam. Aman anne sen çok şey yapma da şimdi cam kırılır mı?
Tamam.
Şöyle göstereyim.
Kırılır mırılır. Şimdi 3 tane var. Şu içindekini çıkartamadım. Zorlamak da istemiyorum. Böyle. 3 adet var yani.
Bakın şimdi diğer poşet, diğer şeyden çıkardık.
Hı hı.
Şöyle dur.
Daha rahat olanını bulduk şöyle.
Bir dakika göstereyim bak. Üçü böyle. Şöyle dizsek ya.
Güzelmiş.
Evet böyle dizeceğiz çünkü yer yok.
Hı hı, şöyle.
Böyle.
Güzelmiş vallahi. Bak şöyle sepetler de gelmiş A101'e. Büyük, orta boy ve küçük, orta boy ve büyük boy.
Küçük boy.
Bir bakalım ona.
Çıkmıyor mu?
Çıkar çıkar şöyle bir bakalım. Şöyle.
Aa, çok güzel bir şeye benziyor bunlar.
Bak şöyle yakından göstereyim size. Teddy'deki sepetlere benziyor.
Evet dur uzaktan.
Büyük boy, orta boy.
Şöyle.
Bunlar da arkadaşlar gelecek haftanın ürünleri. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle şahane. Bunlar da arkadaşlar gelecek haftanın ürünlerinden rakle bardak, kuplu. Rakle şey,
Hem ikili bardak hem de bir tanesi de mumlu.
mumluk. He, kupa.
230 TL.
Şöyle şuraya dizelim mi?
Olur.
Bir de mumluğu var.
Ama karanlık orası. Neyse sen diz.
Ben tutayım elimde. Şöyle gel.
Geldim. Dur.
Gel gel gel. Fiyatları da 230 TL. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak bunlara bayıldım ben. Çok güzel. Şöyle Paşabahçe'nin Tokyo 12 adet bardak seti de geliyor. Ne kadar bunun fiyatı?
250 lira. 12 parça.
250 TL. Bak şöyle zaten bak. Hı, bu şekilde.
Bir tanesini göstereyim bari çıkar. Ama dur dur.
Nasıl göstereceğim?
Oradan açılıyor. Gösterme gösterme.
Dur dur dur.
Alttan açılıyor.
Dur.
Şuradan açılıyor ya. Sıkıntı olmasın.
Dur, dur.
Kenarlardan tutman lazım.
Şöyle bak. Şöyle şöyle.
Ah tamam.
Bak şunun bir tanesini göstereyim size.
Tamam.
Su bardakları. Hı.
Tamamdır.
Güzel güzel. Şöyle çift kişilik İngiliz Şom'un lastikli çarşaflarını da bulduk. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
50.
350 TL çift kişilikleri.
Tek kişilikleri de 200 TL.
30 lira. Bunun ölçülerini söyleyeyim. 160'a 200 çift kişilikler. O ne kadar?
100'e 200.
Tamam.
Bak şöyle göstereyim.
Bunların fiyatları da 300 TL'ymiş. Bunlar da yeni gelecek, gelecek haftanın ürünlerinin üçlü su bardağı da geliyor arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir bakalım mı?
150 TL.
150 TL mi? Oo, süper.
Şunu böyle koyalım.
Bence güzel fiyatları değil mi?
Evet. Şöyle.
Hı. Şöyle ikisi filli, birisi de el şekli var. Birinde de güzelmiş. Bak şöyle has cevherin şöyle şuraları ızgara arkadaşlar. Böyle granit tavası da gelecek 20 santim. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden yepyeni ürünler. Bunların fiyatı yok şu an yeni olduğu için. Fiyatını bulunca altına yazarız ya da söyleriz. Bak çok güzel tavalar değil mi? Yumurta pişer.
Aynen. Vallahi her şey pişer bunda.
Her şey olur onda.
Şöyle göstereyim mi?
Böyle borosilikat kupalar da geliyor arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
150 TL'ymiş fiyatı.
150 TL.
Cappuccino seti diye geçiyor galiba. Aynen.
Bak altında bambu tepsisi de var. 150 dedin değil mi?
Evet evet. Şöyle alayım.
Al al. Bir bakalım mı ona?
Bir saniye aldım. Şöyle koydum.
Güzel.
Onları alabilecek misin? Sıkışık gibi sanki.
Yok yok alırım.
Dur. Dikkatlice al şöyle.
Alırım alırım.
Bir tane gözü var böyle.
Bir bakayım.
Tepsinin üstünde. Koyuluyor.
Bak. Şöyle.
Böyle yazıları da öne gelsin.
Bak.
Böyle.
150 liraya iyi bu ya. Bence.
Evet bence de iyi ya.
Uygun.
Standı da var yani bambu.
Çok güzel. Bak şöyle.
Öyle.
Bunlar da yepyeni ürünlerden. Gelecek haftanın ürünleri. Şöyle termosilikat çiçekli kupalar da geliyor. Çift çedarlı cam çiçekli kupa. 350 milim. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şunlara da bakalım. Fiyatı 130 TL'ymiş.
130. 130. Hı hı. Aa.
Bunu da erkenden bulduk.
Şöyle yapayım daha güzel.
Başka rengi de var ama.
Olmadı bakarız onlara da.
Bunlara da bakarız. Şunu da size bir gösterelim. Farklı farklı modelleri var.
Hızlıca bir göstereceğiz. Bir dakika. Şöyle çevireyim.
Çok güzel.
Bir de o kahverengi olan var ya. Şu sıradaki olan, evet. O da yeni. Evet o. Aynen. O da farklı bir desen.
Onu da açıver.
Bak şunu da.
Aynısı mı çıktı ya? Lütfen aynısı olmasın. Değil.
Yok.
Tamam.
Bak.
<laughs> Böyle aynen. Böyle tutuver.
Şöyle içine bak ne kadar güzel.
Şöyle yan yana tutayım size.
Çok güzel kupalar.
Bak bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden 30 lira.
Tamam.
Gösterelim.
30 lira mı?
Evet.
Demin buna benim elim gittiydi. Yeni olduğunu anlamıştım.
Aynen.
Şöyle üçlü. Kaç milimmiş? Üçlü set.
0,50 yazıyor. 500 mililitre.
0,50. Ha, bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. Arkadaşlar o az önce gösterdiğimiz tabakların bir büyüğünü bulduk. 14 santimde herhalde bu bak.
19.
Ha, 19 santim.
Dur 19 muydu ya?
19 değildir ya.
13 13. Onlar 10 santimde, bunlar 13 santim.
13 santim. Bak bunlar da şahane. Bunun fiyatı neydi?
32.
32 TL. Ay çok güzel bunlar. Harika.
Bak şöyle. Dur. Şöyle göstersem daha güzel olur.
Çok güzel. Arkadaşlar A101'e gelecek haftanın ürünlerinden ikramlık tatlı tabak seti gelmiş. Tabağı seti gelmiş.
280 TL. Direkt söyleyeyim aklıma gelmişken. 280.
280 TL. Buna da bir bakalım mı?
Bir tanesini gösterelim. Açabileceğim mi?
Şöyle açarım açarım.
Aa, çok güzel.
Ay çok tatlı bunlar.
Çok güzel.
Vallahi bayıldım bunlara.
Çok güzel.
Bak bak.
Dur.
Şöyle şahane tabaklar gelmiş. Bayıldım. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle sufle diye geçiyor. Kaç para dedim?
Kase 89.
Altılı böyle kaseler var. 89 lira. Bak şöyle arkadaşlar gelecek haftanın ürünlerinden, gelecek hafta gelecek ürünlerden şöyle tepsiler var. Bunların fiyatı 150 TL.
150.
Şöyle bir de şu şekilde.
Turta kalıpları var. Onları da alayım.
Onlar emaye oluyor bunlar.
Emaye bunlar.
Bunlar da yeni ürünlerden. Şöyle bakalım. Bunları da arıyorduk, iyi oldu bulduğumuz. Şu da
İşte bu da kalıp.
bu da kalıp. Şeylerini söyleyecektim de ölçüsü yok değil mi?
Turta kalıbı. Yok onların yok ölçüsü.
Bunlar standart.
30 santim yazıyor sadece.
Ha, 30 santim işte. Şu biraz daha küçük sanırsam.
Hı hı.
Şu tepsi.
Koyalım onları.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. Şöyle kare şeklinde tepsiler de geliyor. Bunlar da 150 lira aynı şekilde.
Hı hı.
Bunları da erkenden bulduk sizler için. Bak şöyle çok güzel tepsiler bak. Fırın tepsisi bunlar değil mi?
Aynen. Gelecek haftanın ürünlerinden.
Aynen aynen kare şeklinde. Bunlar da arkadaşlar yeni gelecek haftanın ürünlerinden şöyle güzel bir şey kavanoz değil mi bunlar?
Aynen. Borosilikat cam kavanoz diye geçiyor. 700 mililitreymiş.